Büyük Saray bu gece senenin en beklenen gösterisine misafirlik ediyor. Ünlü tasarımcı Gabriel Agreste'in heyecan veren defilesi. Büyük etkinlikler daima ünlü kişileri ağırlar. Paris Belediye Başkanı André Bourgeois'ın defileye moda eleştirmeni eşiyle katılımı bekleniyor.
Gerçekten Marinette böyle çok güzel.
Ha? Antiki bilemiyorum. Dünyanın en çirkin şapkası gibi geliyor ve Adrien bunu herkesin önünde giyecek. Hayatı boyunca benden nefret edecek. Benim hiç kabiliyetim yok ve herkes bunu bu gece görecek.
Harika bir tasarımcısın Marinette. Ayrıca şapkan bu kadar kötüyse neden Gabriel Agreste defilesi için bunu seçsin ki?
Ha? Aa, ama ya insanlar bunun gerçek bir tüy olmadığını anlarsa? O zaman sahtecilikle suçlanırım.
Sen bunu kullanarak doğrusunu yaptın. Adrien'ın alerjisi onu pist boyunca hapşırtırdı yoksa.
Haklısın. Ayrıca değişiklik yapacak zamanım yok. Defile az sonra. Aa, olamaz. Yine geç kalacağım. Çabuk ol Tiki.
Geliyorlar. Karşınızda Uluslararası Moda Kraliçesi, Tarz Kraliçesi dergisinin direktörü Audrey Bourgeois.
Anthony, a, Andre, canım şu şoförü kov. Gabriel'ın şoförlerine böyle kullanma izni vermesine inanamıyorum.
Ah ben de tabii.
Evet, tabii Audrey'cim.
Ha, olamaz. Bu Audrey Bourgeois.
Kim?
Ha, tüm dünyadaki en sert moda eleştirmeni geleceğini bilmiyordum.
Bu halı da ne böyle? Kumaş mı? Neden dediğim gibi kırmızı mermer halı değil? Kovuldunuz.
Ha?
Saçmalık, tamamen saçmalık.
Şapkamdan kesinlikle nefret edecek.
Bence etmeyecek.
Ha?
Hadi Marinette, Adrien seni bekliyor.
Audrey, derginin sloganı gibi. Eğer modaysa Tarz Kraliçesi'nde vardır. Bu sene neler moda olacak acaba?
Kıyafetine bakılırsa bunu bilmiyorsun canım. Bilgin olsun, bu sene parlaklık çok moda.
Parlak mı? Şapkamda parlaklık yok. Bu bir moda felaketi.
Tarz Kraliçesi'nin editörü olarak her zaman New York'tasın. Ailenle Paris'te buluşmak hoş olmalı.
Beni gördüğü için mutlu. Bu arada anne sana bir şey vereceğim.
Clara, a, Chloe, bu da ne?
Bir hediye.
Ah, bu hediye paketi saçmalık, tamamen saçmalık. Kovuldun.
Ah, ah, canım, lütfen Chloe'yi kovamazsın. O senin kızın.
Audrey, Paris'te ne kadar kalmayı planlıyorsun?
Mümkün olan en kısa süre.
Teşekkürler. Bu moda gösterisi Audrey Bourgeois'ın katılımıyla Gabriel Agreste'in kariyerinin en önemli defilesi olmalı. Peki asla kendini göstermeyen ünlü tasarımcı bu etkinlikte yer alacak mı? Bizimle kalın ve görün.
Nereye gidiyorsun?
Audrey Bourgeois'ı duydun değil mi? Adrien'a bu şapkayı giydiremem. Parlaklığı yok. Eski moda bu.
Ah, işte buradasın Marinette. Herkes seni bekliyor.
Aa, ben ama aslında yani...
Soyunma odaları şurada. Çabuk ol.
Ha, aa, tamam.
Bu ne böyle?
Aa,
Aa, anne, bu Marinette Dupain-Cheng eziğimiz. Bu da yaptığı şapka. Kendini tasarımcı zannediyor. Bak imzası bile var.
Aa, ben, ben, o ben değilim. Başka bir Marinette. Ben sadece getirdim.
Marinette, gitmemiz lazım.
Aa, aa.
Hmm.
Kendimi garip hissediyorum.
Komik göründüğün için olabilir.
Merhaba Marinette.
Aa, merhaba. Aa, aa. Aa, özür dilerim.
Sorun değil.
Aa, aa, affedersin.
Affedersin. O, olamaz. Umarım düzeltmesi zor olmaz.
Aa, sorun değil. Zaten bu şapka tam bir felaket.
Ne? Hiç de değil. Neden öyle dedin ki?
Çünkü ah, moda kraliçesi Audrey Bourgeois gördü ve hiç sevmedi. Üzgünüm Adrien, beceremedim. Çok kabiliyetsizim. Lütfen onu kullanma.
Marinette, her şey güzel olacak. Şapkan harika görünüyor. Bence mükemmel. Babam da beğendi. Yoksa neden bunu seçsin ki? Bak.
Aa!
Gördün mü?
<laughs> Pisti yakacaksın.
Gerçekten mi? <laughs> Sağ ol.
<clears throat> Gitmemiz lazım.
Marinette. Huhu.
Heyecanlı görünüyor.
Şüphesiz. İlk defilesi ve ilk profesyonel eseri. Tabii ki Adrien modellik yapacak.
Harika olacağından eminim.
Hı hı. Burası ne kötü bir yer. Ön sırayı bu ayak takımıyla mı paylaşacağım? Saçmalık. Tamamen saçmalık.
Aa, affedersiniz, orası Marinette için ayrıldı.
Yine mi şu Marinette?
Bunu ben halledeyim anne. Hey ezikler, annemin kim olduğunu biliyor musunuz? Kendi bayan tarz kraliçesi. Moda dünyasının en güçlü kadını. Bu defile de onun için, tamam mı? Şimdi yok olun hadi.
Bayan Burjuva, Bay Agrest size bir yer ayırtmıştı.
Ah, sonunda.
İkinci sırada.
Ne?
Oh, annem hep ön sırada oturur.
Bugün değil.
Bu kabul edilemez. Gabriel bunu bana yapamaz. Onu keşfeden benim. Bensiz hala dünya dışı tasarımlarını kasvetli ve küçük stüdyosunda çiziyor olurdu.
İstemiyorsanız yerinizi başkasına verebilirim.
Bu ne cüret? Kovuldun.
Sizinle değil, Bay Agrest'le çalışıyorum.
Bununla ilgileneceğim.
Üzgünüm, biraz zaman aldığını biliyorum. Ama bugün avımın daha önce akumaladıklarımdan daha fazla kötülük taşıdığından eminim. Şaheserim olacak. Lütfen mesaj bırakın.
İfadenizden kovulmadığımı anlıyorum.
Bu kabul edilemez. Ben defileyi asla ikinci sıradan izlemeyeceğim. Asla!
Hmm. Ha?
Söyleyin küçük akumalarım, bu gecenin modası nedir? Uç bakalım küçük akumam ve bu berbat kraliçeyi kötüleştir hemen.
Anne?
Audrey hayatım.
Tarz kraliçesi, ben Hawk Moth. Tamamen hakkın olan tahtın alındı senden. Moda kraliçesi olarak artık sana saygısızlık yapan moda katillerinden öc alma zamanın geldi bile.
Kraliçe kimmiş görecekler Hawk Moth.
Her şey yolunda mı?
Tarz kraliçesi olmadan defile mi? Asla kabul edilemez.
Ee, bu normal mi? Daha önce defileye katılmadım ben.
Şu saygısız Gabriel Agreste nerede? Önümde diz çökmesini emrediyorum.
Babam burada değil.
Eğer şu moda felaketi baban burada değilse ben de küçük Agreste'le konuşurum. Kovuldun.
Adrien!
Aa, bir sorunumuz var.
Adrien, başka bir seçeneğimiz yok. Tarz kraliçesi Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi acilen yenmelisin.
Marinette nerede?
Bu tarz kraliçesi büyük hata yaptı. Peki, melekler! Ha!
Hepiniz kovuldunuz.
Audrey canım. Aa, aşkım sevgilim lütfen bunu durdur.
Hmm.
Aa!
Kovuldun.
Anne!
Ha, Claudine, e, Chloe, ben annen değilim. Ben tarz kraliçesiyim. Sen de kovulmak istiyor musun?
Hayır, gerçekten hayır tarz kraliçesi. Ayrıca bir asistana ihtiyacınız yok mu sizin?
Hmm. Sonuncusunu bu sabah kovdun.
Kesinlikle başarısızdı. Tamamen başarısız.
Tamam. Deneme süresinde olacaksın.
Ha, tarz kraliçesi.
Ne iğrenç bir kostüm bu. Bu böcek çok demode.
Ama Yoyom kuvvetli bir giriş yaptı. Ha!
Beni yenmek için birkaç beden küçüksün Uğur Böceği.
Aa!
Ha!
Aa!
<laughs> Ah.
Ha!
Anne, Tarz Kraliçesi.
Hmm.
Gabriel Agreste'i bulmak istiyorsan evini biliyorum. Uğur böceğiyle sonra ilgilenirsin. Zaten kolay bir yem.
Hmm. Kulağa fena bir fikir gibi gelmiyor.
Ha!
Courtney, e, Chloe, Gabriel Agreste nerede?
Genelde evinden hiç ayrılmaz.
Şu anda bir yerlerde saklanıyor. Uğur Böceği onu koruyor.
Heh, o kendini zor koruyor.
Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini almalısın. Oğlunu koruyamazlarsa Gabriel Agreste o zaman ortaya çıkar.
Merak etme Hawk Moth, kostüm mücevherlerini alacaksın.
Yine mi?
Ha! İki saniye hareketsiz duramaz mı? Ha!
Anne! Lütfen dur! Anne dur!
Ah. Ah. Bunu benim için sakla, uyuyan güzel. Ah.
Aa, Edriciğime zarar vermezsin değil mi anne?
Hmm.
Şey, Tarz Kraliçesi.
Küçük Agreste'in yanına mı gitmek istersin Kylie, ah, Chloe? İste ve seni de kovayım.
Aa, hayır, teşekkür ederim. Böyle iyi, haklısın. O bizi ilgilendirmez.
Biraz işe yara asistan. Uğur Böceği ya da Kara Kedi'yi görürsen haber ver.
Tabii Tarz Kraliçesi. Aa, ben ne yapacağım, ne yapacağım?
Gabriel Agreste, eğer kendini göstermezsen oğlun artık rüzgarda uçuşan parlaklıklara dönüşecek.
Aa, kırılmıyor. Edriciğim uyan.
Kara Kedi ne yapıyorsun bilmiyorum ama kötü bir cadı ortalıkta ve sana çok ihtiyacım var. Ha?
Uğur Böceği, çabuk ol. Edriciğim ufalanıyor.
Ah! Annenin okuması nerede?
Üzerine bıraktığı gülde. Kara Kedi nerede?
Keşke bilseydim.
Hemen bir çözüm bulsan iyi olur. Annem seni görecek şimdi.
Ah!
Bu aralar kalifiye eleman bulmak gerçekten de zor. Kovuldun.
Hayır. Ee...
Uğur Böceği, şu korkunç küpelerini ver de buna bir son verelim. Ha.
Ah! Ha! Ah!
Hala anlamadın mı? Moda kurbanları, ben yenilmezim.
Ha! Ah!
Gücüm sadece moda zevkimle aynı. Ben yenilmezim. <laughs>
Şanslı tılsım. Bir tokmak mı? Bununla ne yapacağım ki? Ah! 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 Ha!
Hala anlamadın mı?
Ah!
Beni yenemezsin.
Ah! Ah!
Beni nasıl yeneceksin?
Ah!
Bana dokunamazsın bile.
Ah! Ah! Ah!
<laughs>
Tabii ki. Ah!
Onu bırakın, bize kara kediyi getirecektir. Benim iki mucizeye de ihtiyacım var.
Ustafu, kara kedi kayboldu. Tarz kraliçesini onsuz yenemiyorum. Şanslı Tılsım buraya gelmemi söyledi.
Merak etme, kara kedi iyi.
Peki ne yapıyor? Neden bana yardım etmiyor?
Sadece mucizesini kaybetmiş.
Ne? Mucizesini mi kaybetmiş? Bu bir felaket.
O kedi bu sefer bir ağaçta takılı kaldı.
Aa, tahmin edeyim. Kara kedinin kıvamisisin. Ha?
Evet, o beni taklit etmeyi çok sever. Ve son zamanlarda da aptalca işler yaptı.
Ha?
beş bin yıldır bu kadar sorumsuz bir mucize sahibi tanımamıştım ben. Sonuçta yüzüğünü kaybetti. Sadece ben sana yardım edebilirim, o kadar.
Hayır, bu olamaz Plagg. Sahibin olmadan sen çok tehlikelisin.
Tehlikeli mi, ben mi? Nasıl?
Atlantis'in nasıl yok olduğunu hatırlıyor musun bakalım?
Çok fazla peynir yemiştim.
Pisa Kulesi'nin evrilmesi,
Onu görmedim.
dinozorlar.
Ha, evet tamam, hayır, orada aşırı davrandım ama gençtim o zamanlar.
Bugün sana ne kara kedi ne de Plagg yardım eder. Marinette Dupain-Cheng. Bu görevde yanında savaşacak bir yardımcı seç. Akıllı ol. Bu gibi güçler daha iyi olana hizmet etmek içindir. Görev bittiğinde mucizeyi ondan alacaksın.
Ha? Düşmanı hareketsiz tutacak birine ihtiyacım var. Hmm.
Aklında biri var mı Marinette?
Hmm. Doğru kişi kim biliyorum.
Baksanıza, kırmızı benekli küçük böcek geliyor. Ama korkak kara kediyi unutmuş.
Kara kedi burada değil mi? Neyse. Uğur böceğini yakala ve yerini öğrenmek için zorla. İki mucize de lazım bana hemen.
Alya, sakın ona bu kadar yaklaşma.
Hı?
Çok tehlikeli.
Aksiyonun içinde olmadıkça hikayeyi anlamak zor Uğur Böceği.
Sana bir hikayem var sevgili Alya. İşte arı mucizesi. Bu mucize itaat gücü verir. Bunu iyilik için kullanacaksın.
Ne? Uğur Böceği!
Ah!
Sen de modesin, vazgeç. Ha! Dikkat et!
Ah! Ah! Ha! Ah!
Kara kedi nerede?
Ah!
Aa, tahmin edeyim. Kıyafetinden utandığı için saklanıyor.
Şanslı tılsım. Ha? Bir tüp yapıştırıcı.
Bunu yapıştır böcek.
Ah! Ah! Ha! Ah! Ah!
Ah!
Hep kaçıyorsun Uğur Böceği.
Ah! Bu sefer değil. Ha! Ah! Ah!
Yapıştırıcı diyetimi. Ha, çok orijinal ama ben hala... Ah.
Ah, sorunun ne? Hazımsızlığın mı var?
Bu ne cüret? Seni tam bir böcek gibi ezeceğim şimdi. Ha ha ha. Sen ters kraliçesine rakip olamazsın zavallı Uğur Böceği. Yakında aynı vatkalar gibi hatıralarda kalacaksın.
Ha! Ah!
Uğur böceğinden uzak dur.
Ha! Flash!
Hah, şuna bakın kim gelmiş? Konuşan bir fare mi?
Miau, tam bir pot kırdın. Kediklizm.
Ha! Ah!
Ah!
Ha!
Çabuk olup her şeyi düzeltmen lazım.
Ustafo'nun neden seni bırakmak istemediğini şimdi anlıyorum. Ha!
Hayır!
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. İyiliğe dönüşüm zamanı. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği.
Ah!
Adrien'ciğim. Ah, çok korktum.
Evet.
Hmm.
Burada ne işim var benim? Hepiniz kovuldunuz.
Çak bakalım. Umarım kara kedi mucizesini bulur.
Merak etme, peynirdeki küf kadar ona yapışacağım.
Ah anne, ne güzel bir ekip olduğumuzu bir görseydin. Birkaç beceriksizi işten attık, harikaydı. Gerçekten birlikte zaman geçirmeliyiz. New York'a seninle gelsem nasıl olur?
Komik olma Casserole. Aa, Chloe, öncelikle Gabriel Agreste'in defilesine dönmeliyim.
Aa, aa, defile, babam beni merak etmiştir.
Yerimi tutmuş olsunlar.
Tam yolumun üstünde, istersen seni bırakabilirim.
Ha?
Tarz kraliçesi en büyük şaheserimdi. Nasıl başarısız olabilir? Nasıl başarısız olabilirim? Şimdi ne yapmalıyım?
Efendim, büyük bir risk aldınız. Özellikle Adrien için.
Keşke bunu neden yaptım Adrien'e anlatabilsem. O anlardı.
Ah.
Sağ ol Uğur Böceği.
<laughs> Ha?
Yolculuk ve hayatımı kurtardığın için yani.
Şey, hiç sorun değil. Yani ben gitmeliyim. Aa, şey, ben gitmeliyim. Hoşça kal.
Ha! Ha!
Marinette, bir şeyi unutmadın mı? Mucizeyi Usta Fu'ya götürmen gerekiyor.
Ama sihirli uğur böcekleri geri götürmüştür değil mi?
Aa.
Dur, götürmedilerse o zaman kayıp mı ettim? <gasps> Hemen Eyfel Kulesi'ne gitmeliyim. Çabuk Tiki.
Marinette, işte buradasın. Büyük sarayın her yerinde seni aradık.
Aa.
İyi misin tatlım ha? Söyle.
Ah, Uğur böceği sayesinde parlak bir heykel değilim.
Sensiz ne yapardık Uğur Böceği?
Sonunda defileyi izleyebileceğiz ve kızımızın başarısına muhteşem şapkasıyla tanık olacağız.
Ben aslında şey yani şey...
Uzatmayalım. Hadi başlangıcı kaçıracağız.
Ah, merak etme Tiki. Kimse kutuyu bulamaz. Defileden sonra alırız.
Bana hatırlat. Eyfel Kulesi'nin asansörlerinden sorumlu kişileri kovmasını babana söyleyeceğim. Bu kabul edilemez. Kesinlikle kabul edilemez.
Tabii ki anne. Hmm. Ha?
Merhaba kraliçem.